Kadar yalakalıktan sonra 50 liranı alırım. <laughs> Hadi abi.
Hakikaten ya, hakikaten yaptırmak için var ya.
Sadece şunu söyle. Hiç, hiç. Çok netiz. Çok basit. Sadece sana resimler göstereceğim ve diyeceğim ki bu resimlerle alakalı taklit istiyorum senden.
Tamam.
Ama taklitimi şöyle isteyeceğim. Sana 3 kelime vereceğim ve 30 saniyen var. O 3 kelimeyi cümle içinde kullanarak taklit yapacaksın.
Tamam.
Kim abi?
Zeki Müren abi.
Kim? Zeki Müren.
Ya.
Sanat güneşimiz. Şimdi Zeki Müren için sana 3 tane kelime vereceğim. Bunları cümle içinde kullanacaksın.
Ben Zeki Müren yapamam ki.
Yaparsın. Kullanacağın kelimeleri söylüyorum sana. Lütfen hızlı olacağız. 30 saniye tutun arkadaşlar, sonra da bana haber verin. <clears throat> Zeki Müren için mikrofon, güneş, yüzük ve bodrum. Süren başladı. 1.
Bodrum'da. <laughs> Hayır şeyden başlıyorum. Bir bodrum katta.
Alo Zeki Müren.
<laughs> Nasıldı o ya? Bir bodrum katta bulduğum mikrofonla parmağında yüzükler şarkısını söyledim efendim güneş altında.
Hı.
<laughs>
Helal. Adam, adam, adam yaptı. Şapka çıkartıyoruz.
Ya Zeki Müren çok...
Vallahi yaptı.
Onu en güzel yap.
Helal olsun.
Neyse şimdi o konu dağıtmayacağım konuyu. Devam et.
Gerçekten süper yaptın.